Şimdi e, sizin bahsettiğiniz şeyin farklı, hani Fahrettin Hoca'nın da anlattığını birkaç farklı kavramla ben de e, ifade etmeye çalışayım. Bir kere hani bu seçime endeksli midir değil midir sorusuna cevap verirken unuttuğum bir şey vardı. Avrupa'nın farklı ülkelerinde de farklı tedbirler alınıyor. En son Belçika biliyorsunuz imamlara vize vermeme kararını aldı. Almanya, Avusturya bir taraftan <laughs> farklı kararlar alıyor vesaire. Fakat bence bu haftanın en önemli gelişmesi bana göre Avrupa bazında Hollanda seçimleri değildi. Tamamen görevi, tamamen teknik, ticari, iktisadi konulara e, odaklanan bir mahkeme olan Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın e, ticari işletmelere başörtüsünü yasaklayabileceklerine dair aldığı karardı.
Lüksemburg Mahkemesi, değil mi?
Biz tam işte Avrupa Birliği,
Lüksemburg.
Avrupa Birliği'nin mahkemesi.
tam işte Avrupa Birliği Adalet Divanı.
İşte, ahim değil, onu
Tercih
E, onu, onu söyleyeceğim.
karıştırıyorlar bazen.
tercihleri
Avrupa Birliği siyasal ve insan hakları konularında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararları dikkate alıyor.
Ama
Ama ticari rekabet e, konusunda, ticaret konusunda, ekonomik alanlarda
yani Avrupa Birliği müktesebatı kapsamındaki meselelere bakıyor.
kapsamında evet meseleler, ama ilk defa bu, bakın bu çok önemli.
Şirketlere bıraktı.
Ama sanki ticari bir konuymuş gibi ele alınıyor. Ben bunu bazı uluslararası hukukçu arkadaşlara da sordum. Bu gözden kaçırılıyor. Bunun görevi, bu mahkemenin görevi teknik, işte mevzuat konularına bakmaktır. Fakat başörtüsünü götürüp ticari bir konuya dönüştürerek, hani mesleki bir soruna dönüştürerek yasaklanabileceğine dair bir karar aldı.
Yani şimdi bir dakika, burada şeyi de belirtelim, ben yanlış hatırlamıyorsam karar şöyle çıktı. Dini simgelerin taşıyan kişilerin e, işe alınmasında e, şirketler kendi kararlarını versinler. Genel bir karar almayalım demek.
Tam, tam ifade şu hocam, işverenler çalışanların dini sembol niteliğindeki kıyafetleri giymelerine yasak getirebilir.
İşverenler getirebilir.
Fakat biz biliyoruz ki parantezin içinde sadece başörtüsü var.
onu kastediyor. Şimdi bu kararı da bu
Bunun yani bu,
Aynen öyle.
kararı da bir ara verelim şimdi.
evet,
Aradan aradan sonra bu kararı da ele alalım.
tamam.
Kısa bir aradan sonra birlikteyiz Dışa Bakış'ta. E, dışa Bakış'ta aradan sonra birlikteyiz. En son Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın, yani Lüksemburg'daki e, Avrupa Birliği Mahkemesi'nin almış olduğu bir kararı yorumluyorduk. Ve Muhittin Hocam kararın metnini okuyordu. Bir isterseniz okuyalım, hatırlatalım, oradan devam edelim.
Evet, Avrupa Birliği'nin aldığı karar şuydu: İşverenler çalışanların dini sembol niteliğindeki kıyafetleri giymelerine yasak getirebilir diye. Yani bu e, hani kamusal alan, özel alan vesaire falan ayrımı yapılıyor ya. Az önce arada e, hocamla konuştuk. İşte acaba bir kamu işletmesi olursa ne olur?
İşletmesi olsa ne olacak?
O zaten ulusal ölçekte devletler bunu yasaklama kararını alıyor. Orada bir kestirme cevap var. Hadi orada devlet otoritesi var diyoruz. Ama özel alanlarda bile, yani bu şu demektir. E, bir eve temizlik yapmaya giden bir kadın da aslında zorla başını açtırılabilir hale gelecek. Yani en düşük düzeydeki ekmeğini kazanmak istiyorsa bu böyle olabilir.
Ekmeğini kazanmak istiyorsa.
Yani bunun önünü açtı. Dolayısıyla hani o seçime endeksli mi değil mi sorunuzun cevabının bana göre en dramatik gelişmesi budur. Avrupa Birliği mahkemesi bile eğer bu kararı alıyorsa ve e, hiçbir şekilde e, ciddi bir tartışma vesaire falan yaşanmadan bu karar alınabiliyorsa, az önce sizin ifade ettiğiniz o ötekinin inşasında İslam'ın ne kadar önemli bir yer aldığını görüyoruz. Şimdi burada sorun şu: neden Türk, Türk karşıtlığını İslam karşıtlığıyla beraber düşünülüyor? Bence biraz buna bakmak lazım. O meşhur medeniyetler çatışması, o işte Fahrettin Hoca'nın bahsettiği inşalardan birisi de odur. Yani biz biliyoruz ki siyaseten medeniyetlerin birbirleriyle çatışması gerektiğine dair, olabilirliğine dair değil, gerektiğine dair, bunun bir fay hattı olması gerektiğine dair yazılar yazıldı. Kitaplar, makaleler vesaire falan. Şimdi dünyada sanki başka karşılarında kimse yokmuş gibi aslında gerçek manada hiçbir siyasi temsilcisi olmayan İslam medeniyetini ötekileştirdiler. Hani o meşhur kızıl tehdit gitti, yerine yeşil tehdit geldi sloganı buydu. doksanlı yılların başlarından bahsediyoruz. Peki ne oldu? Öyle bir noktaya geldik ki sanki bu yeşil medeniyetin temsilcisi olarak Türkiye Cumhuriyeti ortaya çıktı. Türkiye hem bölgesinde hem de küresel ölçekte inisiyatif almaya başlayan bir devlet olmaya başladığında işte buyurun günah keçisi de bu. Hani o bizim daha önce çerçevesini çizdiğimiz bir yeşil tehdit vardı. Onun bir siyasal temsilcisi de yoktu. Buyurun zaten Avrupa'da tarihsel bir birikim var. Geçen hafta konuştuk, az önce Çağrı Hocam ifade etti. Onun üzerine ikame edildi. Yani aslında Türkofobi doğrudan İslamofobidir yani onlar açısından. Onların hedef e, olarak belirlediği şey tarihsel olarak o.
E zaten zaten şey değil midir? Yani on dokuzuncu yüzyılda, on sekizinci yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu demezler, Tabii, Türk
Osmanlı.
Tabii. Türk İmparatorluğu diyorlardı aynı.
İmparatorluğu derler. Ve aslında Türk demek Müslüman demektir. Müslümana da yani Arap olduğuna, Arnavut olduğuna, Kürt olduğuna bakılmaksızın Türk, Türk derler.
Ha, hala Avrupa'da, Balkanlar'da öyle önemli ölçüde. Ee, burada bir başka bir hususa değinecektim. Şimdi Avrupa denildiğinde biz genellikle siyasal olarak ve işte felsefede, e, sosyolojide ikiye ayrılır, akademiyada. Bir Anglo-Sakson, bir de kıta Avrupası ayrımı yapılır. E, bu tamamen benim şahsi <laughs> yorumum ama bunu, bunu bu konuda yazan dünya kadar insan da var. E, Fahrettin Hoca, Beril Hocam belki e, buna katkıda bulunabilirler ayrıca. Avrupa'nın rasyonalitesini temsil eden yer İngilizlerdir. Yani daha çok hani İngiliz aklıdır. Rasyonalitenin doğduğu yerdir orası. Öyle bir noktaya geldi ki bu Brexit'le beraber akıl Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Geriye ne kaldı?
Doğru.
Romantisizm kaldı.
Yani Almanya'nın temsil ettiği, daha çok ağırlıklı olarak temsil ettiği, gerçi orada da rasyonalistleri var tabii, böyle temel bir genelleme yapıyorum sadece ama romantik milliyetçiliğin e, merkezidir orası aynı zamanda. Bu romantik milliyetçilik popülizmi beraberinde getiriyor. Aşırı sağcılığı beraberinde getiriyor. Şu anda Avrupa, kıta Avrupa'sında maalesef yaşananlar bir Avrupa Birliği krizidir bana göre. Yani bunu sadece az önce ifade ettiğim gibi Hollanda, Türkiye veya Almanya, Türkiye olarak alınmasın. Ben yarın öbür gün çok kısa bir süre içerisinde bu Türklük üzerinden veya İslam üzerinden e, yaşanan bu ötekileştirmenin ben intra Avrupa bağlamında da ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Değerli hocam, bu ne?